Herkese kucak dolusu sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tüm herkesin çok ihtiyaç duyduğu, hele bu aylarda ihtiyaç duyduğu leke açıcı ve cilt açıcı harika bir doğal maske tarifi paylaşacağım. Evdeki malzemelerle nasıl cildinizin rengini iki üç ton anında açabilirsiniz. Size pratik bir yöntem göstereceğim. Bu maske, bu maskeyi herkes kullanabilir. Özellikle de doğum sonrası veya tatil sonrası cildini açmak isteyen ve kalıcı lekeleri olan insanlar güvenle uygulayabilir. Akne ve sivilce lekelerine de çok iyi geliyor. Malzemeleri de anlatırken hangisinin neye iyi geldiğini size kısa kısa anlatacağım. Öncelikle en önemli malzememiz ev yoğurdu. Ev yoğurdu şöyle e, sulu veya susuz olması önemli değil. Tatlı yoğurt olmalı ve evde mayalanmış bir yoğurt olması gerekiyor. Sadece cildini yüzünüze yapacaksanız bir yemek kaşığı yeterli. Boyun ve dekolteye de yapmak istiyorsanız bu e, söyleyeceğim malzemeleri ikiye katlayarak yapabilirsiniz. İkinci malzememiz, malzeme ise beyaz kil. Yeşil kil bildiğiniz gibi lekeler üzerinde inanılmaz etkili ve cilt toparlanması için. Beyaz kil ise mineral kaynağıdır ve ciltteki rengi açmak için, özellikle de lekeleri açmak için beyaz kil çok çok daha etkili. Onun için yoğurduma bugün bir çay kaşığı kadar da beyaz kil ekleyeceğim. Kil eklediğiniz için yoğurdunuzun sulu veya susuz olması önemli değil. Şöyle krem kıvamına gelecek. Ne kadar e, kil kattığınız o kadar önemli değil. Yoğurdunuzun cıvıklığına bağlı. Şöyle krem kıvamına gelene kadar ben şimdi şöyle biraz bırakacağım. Üçüncü malzemem ise limon. Limon C vitamini kaynağıdır. Cilde inanılmaz açıcı etkisi vardır ve ayrıca da yaşlanma belirtilerini kesinlikle ortadan kaldırır. Göz altlarınıza sürmemeniz gerekiyor. Şöyle bir çay kaşığı kadar da şöyle taze kesilmiş limon suyu ekleyeceğim. Cildiniz hassas ise limon yağı kullanabilirsiniz. Hassas değilse şöyle bir çay kaşığı kadar veya yarım çay kaşığı kadar limon suyu ekleyeceğim. Benim bir çay kaşığı kadar kilim yeterli geldi. Çünkü maskem krem kıvamına geldi. Maske özellikle gece cildinizi yıkayıp peeling yapıyorsunuz. Peeling yaptığınız cildinize şöyle tüm cildinize göz altınız hariç tüm, tüm cildinize şöyle kalın bir tabaka halinde sürün. otuz dakika kadar bekletin. Ovarak soğuk suyla yıkayın. Nemlendirmenize gerek yok. Çünkü zaten yoğurdun içerisinde kendisine ait doğal bir yağ vardır. O cildinize çok çok iyi geliyor. Zaten nemlendiriyor.
Ovarak yıkadığınız zaman da e, siyah noktalarınızın da beyaz noktalarınızın da temizlendiğini, renginizin, lekelerinizin renginin iki üç ton açıldığını göreceksiniz. Lekelerinize bağlı olarak koyu lekeleriniz varsa haftada üç defa, hafif lekeleriniz varsa sivilce akne lekeleri haftada iki kere düzenli olarak birkaç ay kullanmanız gerekiyor. İlk kullanmada bile cildinizin nasıl rengini açıldığını göreceksiniz.